Herkese merhaba arkadaşlar, ben Namı Değer Asosyal. Bugünkü videomuzun konusu tarayıcıya bulaşmış olan virüsleri kaldırma ve internette karşımıza çıkan reklamları engelleme arkadaşlar. Ee, iki adımda bu sorunlardan kurtulacağız ve bir daha karşılaşmayacağız bu sorunlarla. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle internette karşımıza çıkan reklamları nasıl engelleriz? Şöyle başlayalım. Web mağazamızı açalım öncelikle. Evet, web mağazamızı açtık. Ee, reklamlardan kurtulmak istiyorsanız bir tane reklam engelleyici uzantı eklemeniz lazım. O da e, AdBlock ekleyebilirsiniz en iyi uzantı olarak. Ben bunu tavsiye ediyorum yani. Ben de ekli zaten. Şuradan görmüş olduğunuz gibi ekleyebilirsiniz. Ee, bu uzantı reklamları engelliyor arkadaşlar. Yani tarayıcınızda herhangi bir reklam e, görmüyorsunuz ve reklamla karşılaşmıyorsunuz. Ardından arkadaşlar şimdi tarayıcı virüslerinin nasıl temizleneceğini anlatayım. Ee, bunun için ise bir tane program öneriyorum. A D V Cleaner diye. Bu programı açalım. Hiç yer kaplamayan bir program ve çok etkili bir program. Ee, şöyle söyleyeyim. Buradan tarama yapıyorsunuz. Buradan da tarama sonucunuzu görüp temizliyorsunuz arkadaşlar. Programda dosyalar, e, kayıt defteri ve tarayıcılar bulunmakta. Tarama yaptığınız zaman burada görmüş olduğunuz tüm her şey taranır ve herhangi bir zararlı uzantı varsa, e, çıkar burada. Siz de bunu silerek kurtulabilirsiniz. Zaten arkadaşlar burada yaptığınız bir taramayla tarayıcınızdaki bütün virüslerden kurtulabilirsiniz. Yani o yüzden çok etkili bir program. Mutlaka bunu öneriyorum. Ee, bunu da yaptıktan sonra herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Tarayıcıdan virüs temizleme ve reklamları engelleme videom bu kadardı. Çok kısa ve çok etkili bir video oldu. Umarım işinize yaramıştır. Sizin de tarayıcınızda virüs varsa bu adımları uygulayarak tamamen ve kalıcı olarak virüsleri temizleyebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Videolarımdan anında haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.